Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mikrodenetleyiciler telafi dersimizin ikincisini işlemek istiyorum. Bir öncekinde hafıza organizasyonlarından bahsetmiştik. En son kısımda mikrodenetleyicileri böyle ufaktan bir anlatıp şimdi de ben burada veri hafıza organizasyonundan biraz bahsetmek istiyorum. Veri hafıza organizasyonu neydi aslında? İşte kayıt yerlerinin kendi içlerindeki sistemleri, aslında onların da kompleks birer sistemden oluştuğunu bu şekilde anlayabileceğimiz birkaç tane terim vardı. Şimdi onlardan bahsedelim. Biz veri hafıza organizasyonunu ikiye bölüyoruz. Flash EPROM ve RAM olarak ikiye ayırıyorum. Flash EPROM neydi? 256 byte. Hemen not düşelim. 256 byte. 256 byte'a sahipti, kapasiteliydi bu flash EPROM'lar ve 8 bitlik yollarla bağlanıyordu. Bir diğer bilgi, 8 bitlik yollar. 8 bitlik yollarla bağlanıyordu ve bu bellekler aslında bizim kalıcı hafıza birimlerimizden bir tanesiydi. Üzerinde uyguladığımız işlemlerin kalıcı olarak kaydedildiği yerlerden bir tanesi de flash EPROM'umuzdu. Veriler herhangi bir yazıma buraya not düşelim. Bunu düşmüşüz, bunu da düşelim. Ne demişiz? Kalıcı hafıza. Hemen bir altına iniyoruz. Herhangi bir kesintide o an sisteminizin bağlı olduğu enerjinin kesilmesi ve ortadan kalkması durumunda sistem üzerinde yaptığınız her şey o an sisteme kaydolur. Ne diyelim? Çalışma esnasında kesinti verileri silmez, virgül kaydeder. Artık biliyorum ki herhangi bir kesinti anında benim verilerime bir şey olmayacak ve aynı şekilde kalacak. Ne dedik? Verilerim kaydolur, herhangi bir şey olmaz ve ben daha sonra bu verilerim üzerinde verilerde değişiklik yapabilirim. Ne biliyorum? Ben verilerde herhangi bir değişikliğe gidebilirim ve verilerde bir değişiklik yapabilirim. Normal çalışma esnasında, normal çalışma başlığı altında herhangi bir yazılım, herhangi bir veri yazımı olabilir ve yazdığımız bütün verileri okuyabiliriz. Hemen renk değiştirelim. Ne demişim? Çalışırken Veri yazılır ve okunur. Sistemin buna elverişli mi? Evet. Hem çalışır anda veri yazabiliyorum hem de yazdığım verileri okuyabiliyorum. Bunların hepsi normal çalışma sisteminde. Şunu biliyorum ben bunun için. O özelliklerinden bir tanesi o. Normalde adresleme çok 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 daha basit yolla yapılırken burada adresleme dolaylı yoldandır. Adresleme dolaylı yoldan olduğu için verilere ulaşım zordur. Bu önemli bir madde çünkü ben herhangi bir hafıza birimi gibi çok kolay bir şekilde verilerime ulaşmıyorum. Verilerime ulaşmak benim için zahmetli ve zor bir süreç. Bunun için birkaç tane aşama bilmem gerekiyor. Birkaç tane özel register'ımın olması gerekiyor ki benim burada bilgilerimin güvenliğini koruyabileyim ve o bilgilere ulaşmam çok daha zor olsun. Ne dedik? Register dedik. Şuradaki başlığımıza devam edelim. Register dedik. 6 adet özel fonksiyonel register'a sahip. Buradan bu konuyu alıp şu ana başlık üzerinde birazdan anlatacağız. Onun biraz beklemesi gerekiyor. Ne dedim? Register dedim. Register'ımın artık register'ların işlevleri bir başlığım var ama önce şunu bilmem gerekiyor. Register mikro denetleyicim için ne anlama geliyor? Ben neyi biliyorum register'la alakalı? Biliyorum ki register'ım minik, ufak hafıza birimleriydi. Bu genelde CPU'dan aldığı verileri saklayabileceği küçük odacıklar gibi de düşünülebilir. Flash EPROM'u bittikten sonra bir diğer hafıza birimim olan RAM'e geçiyorum. RAM ile alakalı ne biliyorum ben? 368 byte. Başka renk alayım hemen şuradan. Kırmızı alıyorum. 368 byte bir kapasite. Bu da kullanılan sistemler içerisinde oldukça aslında iyi bir depolama alanı var. Ne demişim? 368 byte kapasitesi var ve register'ların olduğu 4 ayrı Ne diyelim bunlara? Saklama haznesi diyelim. Saklama haznesi bulunuyor. 4 ayrı saklama haznesi bulunuyor. Özel amaçlı register'ı bulunuyor aslında. Saklama haznesinden önce 4 farklı özel amaçlı register'ı bulunuyor. Ne demişiz? Ne demişiz? 5 ve 6. bitleri için. 5 ve 6. bitleri için bu bank seçimi yapılabiliyordu. Burada ne demiştik? Saklama haznesi, saklama bankı diyebiliriz. Ne demiştik? 5 ve 6. bitleri için 5 ve 6. bitlerde bank seçimi yapılabiliyordu. Bu benim için önemliydi. Hafıza biriminin en azından nereye kaydolduğunu buradan seçebiliyordum. Ne demiştik? Yüksek adresler için. Yüksek adresler için. Yüksek adresler için özel fonksiyonel, yüksek adresliler için genel amaçlı, pardon, yüksek adresler için genel amaçlı register'lar kullanılırken register çok daha küçük küçük adresler için özel amaçlı register'lar bulunur. Ben artık neyi biliyorum? Hafıza birimlerimin kaça ayrıldığını, hafıza birimlerimin özelliklerini yapı itibariyle artık biliyorum. Register dedik. Register'larım neydi benim? Minik saklama haznelerimde, minik çarplı hafıza birimlerimde. Ne vardı burada? Port A ve Port E vardı. Ben PIC 16F877 için ne biliyordum? Onun 5 adet porta, 5 adet giriş çıkışa sahip olduğunu biliyordum ben, değil mi? Bilgi aldığı ve bilgileri işlettiği yerin 5 adet olduğunu biliyordum. 5 adet port olduğunu biliyordum ve bunlar port A, port B, port C, port D ve port E olarak biliniyordu. Ve ben port E ve port A ve port E grubunu hemen anlatıyorum. Neyi biliyorum ben? A girişi 6 bit, B, C, D girişim 8 bit ve E girişim kaç? 3 bitlik Bir alandan, bir hafızadan oluşuyordu. Yani A'dan 6 bitlik, B, C, D'den 8 bitlik ve E'den de tam olarak 3 bitlik bir veri transferi mümkündü. Ben artık bunu biliyordum portlarım için. Genel olarak portlarım neydi? Dediğim gibi tekrar bahsedeyim. Dış dünyadan bilgi alışverişi yapmak için sistemin bir giriş çıkış kapısı olarak da biliniyordu. Hemen TRIS-A ve TRIS-E grubundan bahsedelim. Bunlar neydi? Benim bu giriş çıkışlarım için rejistörlerime vereceğim yönleri belirliyordu buradan. Neymiş? Yön registerları. Bu benim için önemliydi. Çünkü şu mantıkta hareket etmem gerekirse eğer sistemimden daha doğrusu bir veri transferi yapacaksam eğer, önce veri transferi yapacağım ilgili portun 0 olması ve bu portla alakalı herhangi bir yönünde aynı sayıdaki, aynı bitli yönünde bana lojikte 0 olmasını istiyorum. Yani kapı değerinin 0 olmasını istiyorum. Tam tersini düşünürsek eğer sistemimize bir veri girecek olursa burada da bir mikro denetleyicinin herhangi bir girişinden, yani yapılacak girişinden ve aynı sayı, aynı numaralı bitinin yönünü yine lojiğinin 1'e çevrilmesi gerekiyor. Neymiş? Yön register'ıymış. Ben buradan bunu görmüş oldum. Timer 0, Timer 1 ve Timer 2 var. Elimde ben ne biliyorum timerlarımın? Sistemde zamanı ve saati gösteren, bunu kontrol eden, sayımı yapan yerin kontrolünü sağlayan register'ımdı bunlar benim, değil mi? Ben timer 1 için ne biliyorum? Timer 1'im 16 bitlik bir timer speed'i ve benim timer'ım ikiye ayrılıyordu. Neydi? Timer TMRL ve TMR H, yani TMR H'tı. Ne biliyordum? Totalde 16, 8 bit, 8 bit olarak ikiye ayrılıyordu. Aynı şekilde tekrar buraya geliyorum. Timer 0 için de totalde 8 bit. Aynı şekilde timer 2 için de totalde 8 bit diyebilirim. Yalnız benim timer'ım için, timer 2'm için bilmem gereken bir özellik daha var. Timer 2'm bir PWM sinyal kısmında da oradaki zamanlayıcıda da takibini yapabiliyordu. PWM neydi? PWM'in ne olduğunu biliyordum. PWM elektrik alımında bu gücün kontrolünü, elektrik akışındaki o gücün kontrolünü Düzenlemeye yarayan bir işlemdi, bir sistemdi. Hemen devam ediyorum. T1CON, T2CON ve PR2'den devam edebilirim. T1CON'un ne olduğunu biliyordum ben. Timer 1 ve Timer 2'nin kontrollerini sağlayan register'dı. Bunlar nasıl kendi içlerinde birbirlerini kontrol edebiliyorlarsa onları totalde kontrol eden bir Timer 1 ve Timer 2'yi kontrol edebilecek bir T1CON register'ım mevcuttu benim. Bunu biliyordum. Onun dışında ne biliyordum? Timer 2. T1 konum için bu ikisini. T2'm için de hemen şunu anlatıyorum. T2'm için de ne biliyorum ben? Timer 1'in ve PR2'den aldığı en son verinin kaydı için şöyle de düşünebilir. 00H'in 00H'ın en son kaydedildiği register olarak da biliniyor bu. Hemen yan tarafa geçiyorum. Ne demiştim Flash EPROM'la alakalı? İçerisindeki bilgiye ulaşmak sanıldığından ve diğer birimlerde uygulandığından çok çok daha zor bir durumdu. Ne vardı bunun için? EEIDR'ım var. Ne diyor burada? Buradaki veri EPROM'da okunur. EE Data Register'ına getirilir. Yani önce veri EPROM'da okunuyor, daha sonra dataya taşınıyor. Hemen devam edelim. Bu dataya taşınan artık verim datada, data register'ında diyor ki yazılmak ya da okunmak istenilen veri tutuluyor. Ben istedim buradan veri ve benim verim artık burada muhafaza ediliyor. Hemen bir altına bakalım ne demiş. EEIDRH ve EEDITH için 13 bitlik adresin ve EE data 14 bitlik verinin yüksek değerli bitleri tutmak için kullanılır. Sistem içerisindeki yüksek bitli değerler tam olarak EEDITH'te muhafaza ediliyor. Burada bir EECON birim var. Register'ları başlatmak ve register'ların ayarlarını yapmak için kullanılıyor. Ha, buraya yazmamışım. EECON 2'min de şu olduğunu biliyorum. Aslında sistemde fiilen bulunmayan, yalnız donanımsal olarak sistem içerisinde bulunan yardımcı birim. Neydi EECON 2'nin? Buradaki görevi herhangi bir yazılımsal hatayı kontrol edebilip bununla alakalı bir çıkış veren kısım da aslında bir yazılımsal hata olmamasına yardımcı oluyordu. Yalnız fiilen bulunmayan, fiiliyatta bir işlevi olmayan, donanımsal olarak da sistem içerisinde bulunan bir kısımdı. Hemen gelelim, ben burada sizlere çok ilkel Göre olsa PIC 16F877'nin en azından kaç bitli, nereden girdiği veya herhangi bir şekilde giriş çıkışlarını göstermek isterim. PIC 16F877'nin totalde 40 tane sistemsel giriş çıkışı diyelim. Çünkü tam olarak giriş çıkış değil. Portu bulunuyor. Hemen yazalım altına. Notumuzu düşelim. 40 port mevcut. Ama ben neyi biliyorum? 11. port, 12. port, 14. port, 1. port, 32. port, 31. port ve 27. portları I/O olarak kullanamıyorum. Yani input, output olarak kullanamıyorum. 40 portundan ben 33 tanesini I/O olarak, yani input, output olarak kullanabiliyorum. Geriye kalanlardan ise 11, 12 ve 32, 31'den bahsedeyim. Mesela ne demiş? VDD ve VSS. Ben ne biliyordum VDD'm için? Pozitif bir besleme. Aynı şekilde 32. girişten de pozitif bir besleme. VSS için de negatif besleme olduğunu biliyorum. Bunda drain bacağı, bunda da source bacağı. Aynı şekilde yine burada drain, burada da source olduğunu biliyorum. Ve benim bugün sizlerle mikro denetleyiciler telafi dersimin sonuna gelmek istiyorum. Umarım ben keyif aldım, siz de benim kadar keyif almışsınızdır. <laughs> Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.